Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu çekmemdeki amaç biraz işin açıkçası size akademik destekte yararlanabileceğiniz ya da daha doğrusu nasıl yararlanabileceğinizi anlatmak. Bu tabii ki benim sayfam, yani öğretmen sayfası. Ama siz öğrencilerde de aynı bu şekilde bütün derslere yönelik. Yani mesela ben burada matematik bir, matematik iki, matematik üç seçiyorum. Siz de mesela işte burada işte Türkçe, edebiyat, tarih, felsefe hepsini bütün dersleri işte bir, iki diye ayırmış. Mesela fizik bir, fizik iki diye ayırmış. Bunların hepsini seçebiliyorsunuz. Öncelikle gerçekten eğer kullanırsanız çok güzel olduğunu göreceksiniz. Hatta şöyle bir şey var. İşte mesela diyor ki birinci T Y T denemesi yirmi gün sonra, yani dokuz Ekim'deymiş. İşte ÖSYM'nin T Y T sınavı iki yüz yetmiş üç gün sonra, yani on dokuz Haziran iki bin yirmi bir. A Y T'si iki yüz yetmiş dört gün sonra. Yani gerçekten E B A desteği eğer ciddi anlamda kullanırsanız çok yararlı. Şimdi biz mesela bölme bölünebilme kuralları diye bir şey var burada. Buraya arkadaşlar girdiğinizde videoları var. Ondan sonra bununla ilgili bakın kuralları veriyor. Kritik sorular olacak şekilde ya da çıkmış sorular. Buradan böyle sizi yönlendiriyor. İşte ösym soruları böyle tıkladığınızda her bir şeyi gerçekten görebiliyorsunuz. Ve çok yararlı olduğunu gerçekten kendiniz hissedeceksiniz. Mesela işte bununla ilgili sorular var. Bu sayfadaki sorular ne diyor? Bu sayfada yer alan soruların tüm hakları ÖSYM'ye aittir. Yani çıkmış sorular olduğunu söylüyor. Sen burada sorularını gelip çözüyorsun, işaretliyorsun. Ardından da bununla ilgili çözümleri görüyorsun. Altında da hep her bir sorunun çözümleri mevcut. Yani aslında kullanıldığında gerçekten güzel. Yani dikkat edin. Mesela sen asal sayılar ve çarpanlarla ilgili çıkmış soruları çözmek istedin. Hemen buraya girip aslında buradan ciddi anlamda yararlanabilirsiniz. Bu soruları çözümünü yaptınız. Ardından kontrol ettiniz. Yanlışlarınızı gördünüz. Hemen altında bunların videoları oluyor. Yani videolu çözümleri oluyor. O şekilde de dinleyebiliyorsunuz. Ya da normal çözümleri altına geliyor arkadaşlar. Yani ciddi anlamda ben bilmiyorum. Ben bir öğretmen olarak en azından şunu söyleyebilirim. Ben gerçek anlamda buradan ödevler vermeyi, Özellikle bu şeyi eşit ağırlık, sayısal, işte sözel, onun dışında on bir ve on ikiler için aktif bu kısım. Yani şu an ara sınıflar için aktif değil. Yani burada işte mesela şu birinci T Y T denemesi için konuları sıralamış. Diyor ki ben diyor sınavları diyor buraya kadar yapacağım diyor. Mesela ikinci Y K S denemesi bu sefer de diyor mutlak değerden itibaren bu, bu konuları da içine alacak bir sınav olacak. Yani o zamana kadar bunları da göreceksin. İşte üçüncü Y K S denemesinde oran, orantı, sayı kesir problemleri gibi. Yani her bir kısımla ilgili mesela tıkladığınızda birinci dereceden denklem ve eşitsizlikler dedim. Bakın burada, burada size bakın özet, kritik sorular, ösym soruları, bir bilinmeyenli denklemler, birinci dereceden iki bilinmeyen denklemler. İşte burada notlar, bu kısım özellikle not. Bunlar özel kritik soruların olduğu. Mesela tıkladığınızda soruların karışık soruların olduğu içerikler veya konu anlatımları, konu özetleri. Mesela burada özetler var, hemen örnek soru var. Hemen altına tıklıyorsunuz mesela anlatımlı çözümü mevcut.
Örneğimiz der ki aşağıda verilen denklemlerin çözüm kümelerini
Hemen mesela anlatımlı çözüm mevcut. Yani eğer gerçek anlamda yararlanmak isterseniz ciddi söylüyorum. Ben yani ilk başlarda özellikle bu pandemi döneminde bunu fark etmiştim. Yani ben dedim ya şu akademik desteği bu kadar gerçekten söylüyorlar. Öğrenciler için yarar sağlar mı? Ben hangi öğrencime söylediysem gerçek anlamda yarar olduğunu. Ya mesela sana şu soruyu çözdün, yapamadın. Bakın yazılı çözüm diyor. Böyle var. Anlatımlı çözüm diyor. Hemen çözümü açıyorsun. Yani hocanın anlattığının da yani anlatımının da ben gerçekten çok fena olmadığını düşünüyorum.
Arkadaşlar, örnek sorumuz
O yüzden hani kesinlikle güzel kullanacağınız bir sistem. Ben yararlanmanızı gerçekten tavsiye ederim. Yani özellikle bu videoyu çekmemdeki sebeplerden biri de hani hocam işte bütün konulardan sorumlu olacağız, edeceğiz ile ilgili biraz tedirginlikler var. Bunları engellemek için yani buradan eksik olduğunuzu düşündüğünüz her bir konuyla ilgili mesela mutlak değere bastım. Mutlak değerle ilgili videolar geliyor karşıma. İşte mutlak değerim bakın burada hem konu anlatımları hem örnek soruları hem anlatım videoları ve her bir mesela özet. Sen tıklıyorsun hocam ben yani anlatım videolarını da dinleyeceğim elbette ama ya ben bir özet görsem yani bu konuyla ilgili ne var ne yok. Burada mesela konunun özetini her bir özelliğin örneği ile beraber sunumu var. Yani bilmiyorum eğer gerçek anlamda kullanırsanız birçok derste ama bunu etkin kullanabilirsiniz. Ben yararlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Bu videoyu da biraz çekmemdeki amaç sizlere yarar sağlarsa ne güzel. Yani bu birçok aslında bilgisayarda yapılan işte bazı reklamlar dönüyor biliyorsunuz. Aslında onun formatında ama ve ücretsiz bir şekilde. Yani belki o diğer şeyler ücretli oluyor ama bunlar ücretsiz. Yararlanacağınızı düşünüyorum. İşte kritik sorular diyor, ösym soruları diyor. Kritik sorular da gerçekten güzel sorular olduğunu düşünüyorum. Yani bunlarla ilgili mesela hemen diyor mesela soruya baktın, soruyu yapamadın. Hemen çözümü gösteriyorsun. Yazılı çözüm diyorsun mesela. Yazılı çözümü gösteriyor. Hayır, anlatımlı çözüm diyorsun. Anlatımlı çözümü gösteriyor. Yani gerçek anlamda ben yararlanabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden de kesinlikle öneriyorum. Bu kısmı anlatmamdaki etkenlerden hem kendi öğrencilerimden hem de sizlerin biraz da olsa burayı yararlanabilecek şekilde kullanmanız, yani bilgisayar başında ya ben şu konuyu bir anlamamıştım, açayım da bir izleyeyim ya da ya şunun bir sorularını çözeyim, yapamadıklarımı da videolu şeyden çözerim gibi bence kesinlikle etkin bir şekilde kullanacağınız bir, nasıl diyeyim, gerçekten kaynak şeklinde olmuş. Ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Gönül rahatlığıyla diyebilirim arkadaşlar. Bu videoda amacım kesinlikle ve kesinlikle sizlere yani E B A akademik desteği hem tanıtmak hem de nasıl kullanacağınızı anlatmaktı arkadaşlar. Çok fazla da lafı uzatmak istemiyorum. Videoyu uzatmak istemiyorum. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destekler vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.